Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herhangi bir egzersize başlamadan önce muhakkak yapmanız gereken aktif ısınma hareketlerini göstereceğim. Bu hareketleri gün içinde bir başlangıç egzersiz programı olarak da yapabilirsiniz. Birlikte başlayalım. Benim gibi yukarıya doğru açıp kollarınızı çevirin. Yukarıya doğru uzatırken nefes alın, indirirken verin. Evet. Omuz eklemlerinizi açmaya çalışın. Hareketleri çok hızlı yapmıyoruz. Çok yavaş da değil. Tempo aynen benim gibi olsun. Yana doğru uzatın. Şimdi omuz ekleminizi geriye doğru döndürmeye çalışın. Yuvarlandığınızı hissedin omuz ekleminizin. Evet. Geriye doğru kürek kemiklerinizi döndürerek yapın. Evet. Şimdi buradan tam tersini yapacağız. Bu sefer omuz ekleminizi öne doğru, kürek kemiklerinizi döndürerek yapmaya çalışın. Eller belde olsun. Nefesinizi de hiç tutmayın. Bıraktık. Şimdi sağ ve sol kolu yukarıya doğru kaldıracağız. Bunu yaparken ayak parmaklarınıza da kalkabilirsiniz. Eğer dengeni zorluyorsanız ayak parmaklarınızın üzerine kalkmayın. Kollarınızı serbest, hiç kasmadan rahat bir şekilde açın. Şimdi arkada iki elinizi birbirine değdiriyormuş gibi yapın. Değdirmesin, değdirmeniz önemli değil, sadece değdiriyormuş gibi yapın. Şimdi iki kolunuzu arkada omuzunuzun arkasına doğru değdirmeye çalışın. Hiç kasmadan rahat bir şekilde, serbest bir şekilde yapın. Benimle birlikte yapabilirsiniz. Genellikle on on iki tekrar yapacağız. Bazı hareketler on beş. Evet. Şimdi biraz rahatladık. Bekleyin. Öne doğru eğilin ve yukarıya doğru kaldırın. Yavaş yapın. Hiç zorlamadan aşağı doğru kendinizi serbest bırakın ve yukarıya doğru kaldırın. Çok iyi. Burada çok eğilemiyorsanız hiç önemli değil. Ellerinizle dizlerinize kadar da eğilebilirsiniz. Şimdi yavaşça kol bacaklarınızı açtınız. Sağ ve sol ayağınıza doğru değmeye çalışın. Sağ ve sol. Dizinize kadar da uzatabilirsiniz. Belinizde baskı hissetmeyin yalnız. Hissediyorsanız yapmayın. Bu hareketi değil, hiçbir hareketi belinizde ya da dizinizde hissederseniz yapmayın. Şimdi öne doğru kendinizi biraz uzatın. Yukarı aşağı, yukarı aşağı beş altı santim. Şimdi buradan yavaşça kolları döndürün. Sadece üst bedeninizi döndürmeye çalışın. Üst bedeninizi aşağıdan yukarıya doğru döndürün.
Belinizle birlikte şimdi tam tersini yapalım. Aşağıdan yukarıya doğru. Nefesinizi hiç tutmayın. Bu hareketleri sabah, e, yaparsanız kalktığınız zaman, e, faydalı olacaktır gün içinde. Kaslarınızı rahatlattığı için. Şimdi yana doğru uzatın. bir iki, bir iki. Evet. Sağ ve sol. Burada uzatabildiğiniz kadar. Çok önemli değil. Çok fazla uzatmanız ya da çok zorlamanız gerekmiyor. Hiç zorlamadan yapın. Rahat ve sakin. Nefesinizi de hiç tutmamaya çalışın. Şimdi yavaşça ayaklarınızı kapayın ve kalçanızı döndürün, bir daire çizin. Evet. Sağa doğru döndürün kalçanızı, bir daire çizin. Çok iyi. Yine şimdi tam tersini yapın. Tekrar kalçanızı döndürün. Bu sefer sola doğru bir daire çizin. Nefesinizi hiç tutmadan. Yine daireyi, e, fazla çizemiyorsanız geniş açıdan, dar açıdan da yapabilirsiniz. O yavaş yavaş artacaktır. Şimdi sağ ayağınızı sol ayağınızın dış kısmına koyun. Ellerinizle yere doğru uzanın ve tekrar belinize doğru elinizi koyun ve yukarıda bekleyip tekrar indirin. Nefes alın ve tekrar. Kaldırırken nefes verin ve indirirken alın. Burada şimdi elinizle aşağı doğru bastırın biraz. Çok değil. Buradan göstereyim. Aşağı doğru bastırın. Dizler düz olsun. Öndeki diz bükülü, arkadaki diz düz. Çok eğilmeniz gerekmiyor. Şimdi hemen diğer tarafa geçelim. Aşağı doğru indirdim. Tekrar kaldırıyorum. Buradan gösteriyorum. Arkadaki düz. Aşağı doğru uzatın ve tekrar. Burada bacağınızın arka kısmındaki kasların gerildiğini hissedeceksiniz. Ona dikkat edin. Çok zorlamayın. Çok da, e, hafif değil. İkisinin ortasında yapmaya çalışın. Kendi vücudunuzu tanıyın. Bunu da yavaş yavaş yapa yapa alışacaksınız. Yaptık. Şimdi ayaktayız. Ters kol, ters bacak. Ayağınızı elinize değdirmeye çalışın. Çok kalkması mühim değil. Çok kaldırmanız mühim değil. Bu kadar da olur. Biraz önce kaldırdığım gibi fazla da olur. İlk başladığınızı varsayarsak orta yapabildiğiniz kadar kaldırın. Şimdi hemen dizlerinizi kendinize doğru çekin ve nefesinizi hiç tutmayın. Bıraktık. Bunu da on kere yaptık. Eğer dizinizde baskı varsa ayakta yapamıyorsanız bunu oturarak yapın, yatarak yapın. Aynısını. Evet. Devam ediyoruz bu harekete.
Biraz önceki dizde baskı hissedenler için. Şimdi burada yana doğru kalçayı, bacağınızı kaldırın. Yine dizinizde baskı hissederseniz, yaşınız ilerlemişse ya da bir problem, problem varsa yatarak da yapabilirsiniz. Evet, yana doğru açıyoruz. Bunu da on on beş tekrar arası yaptık. Şimdi diğer tarafı açıyoruz. Burada da çok açmanız mühim değil. Önemli olan kalçayı çok fazla geriye götürmemek. Evet. Bıraktık. Şimdi ellerimizle yumruk yapıp sıkıyoruz ve açıyoruz. Bunu yaparken topuğunuzu da yukarıya doğru kaldırın ve ellerinizi açıp kapayın. Evet. El bilekleriniz, bu programda bütün vücudunuzu ısındırmış oluyoruz. Buna aktif ısınma deniyor. Muhakkak egzersizlerle birlikte egzersize başlamadan önce ne yapacaksanız bisiklet, koşu, fitness, pilates, aklınıza ne geliyorsa bunları yapın muhakkak. Şimdi kollarımızı çeviriyoruz. Boynumuzla birlikte sağa doğru yatırdık boynu, sola sonra doğru yatırdık. Bileklerinizi döndürün. Yukarıya doğru kaldırdık boynumuzu. Biraz bekliyoruz. Ve tekrar öne doğru indirdik. Ve kendimizi serbest bıraktık. Bugünlük bu kadar. Geçmiş olsun.